Bu bölümde ikisinin arasındaki mesafe yavaş yavaş kayboluyor. Göz göze geldiklerinde sadece aşk değil, geçmişin acısı da gün yüzüne çıkıyor. Her bakış, her dokunuş onların kalplerini biraz daha birbirine bağlıyor. Ancak mutluluk kısa sürüyor. Çünkü bu yakınlık, yeni sırların ve zorlukların habercisi. İzleyiciler, karakterlerin geçmişte yaşadığı acıları ve hataları hatırlayacak. Bu bölüm, aşk kadar dramı da yoğun bir şekilde ön plana çıkarıyor. Bu yakınlık, sadece bir anlık mutluluk değil, aynı zamanda yeni bir fırtınanın başlangıcı olabilir. Uzak Şehir'in yeni bölümünde, saklanan gerçekler birer birer açığa çıkacak. İzleyiciler, karakterlerin verdikleri zor kararları, güven ve ihaneti birlikte gözlemleyecek. Ve alınacak her karar, hem karakterlerin hem de dizinin kaderini değiştirecek. Bu bölüm, hem duygusal hem de gerilim dolu anlar sunarak izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Şimdi, gelin hep birlikte bu heyecan dolu bölümün detaylarını keşfedelim ve karakterlerin yaşadığı duygusal yolculuğa tanıklık edelim.